Selamlar Türkiye'm, ben Mete. Bugün sizlerle beraber yine muhteşem, inanılmaz, çılgın videolarla tekrar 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 karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine güzel video ile beraberiz. Bugün arkadaşlar takipçimin doğum günüymüş. Ona hediyesini vereceğiz ve bize çok özel bir şey söylemesi gerekiyormuş kendisinin. Onu konuşacağız. Bakalım bize ne söyleyecek? Hediyesini beğenecek mi? Bu arada onun için çok güzel bir drip aldım. Ona bir güzel bir drip, drip değil de onun ismi. Geçen videoda söylemiştiniz. Neydi? Piksel. Evet. Ona bir piksel çanta aldım. Onu vereceğiz arkadaşlar. Hediyesini vermiş olacağız. Tepkisi ne olacak bakacağız. Bize ne söyleyecek ona da bakacağız. Fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum ama tabii ki de ondan önce kanalımıza like atıp yorumlara abone olmayı unutmayın. Bu arada bol bol ellerinizi de yıkamayı unutmayın. Şimdi hemen hesabımıza girelim. Şöyle Metehan yazalım. Şifremizi de yazalım. Şöyle. Ha, tamamdır. Girsin hesabımıza. Bu takipçimizin ismi Sedef Tuana'ymış. Bana Instagram'dan ulaştı. İşte Mete abi böyle böyle seni uzun zamandır takip ediyorum falan dedi işte. O zaman 2000 abonem falan var dedi. Ben de bugün işte yarın doğum günüm, bana hani hediye falan verir misin dedi. Ben de tamam dedi, tabii ki de dedim, hani ne de olsa takipçimin doğum günü ve hediye vermem gerekir benim. Üstüme düşen bir görev diyeyim yani açıkçası. Bu arada MSP tamamen MSP2 ana telefonlara da mı çıkmış? Ha, ön sipariş diyor. MSP2 tüm serverlara açık oldu bu arada. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Şöyle şurada bir video denemesi vardı. Onu sil abi hemen hemen. Hemen silelim onu ki haberiniz olsun olmasın. Yani bir video denemeye çalıştım, olmadı. Şöyle hemen kalp atayım. Şöyle kalp olsun abi orada. Kaydedelim. Bu arada bu hesap VIP de evet. <laughs> Diğer hesabım sevgisiz VIP değil mesela. Her neyse. Hemen takipçimize yazalım. İsmine ne demişti? Bakayım hemen. Sedef Tuana 2008. Bakayım. Ha evet. Takipçim buymuş. Bakalım. Şimdi buna bir arkadaşlık isteği gönderelim. Şöyle. Ha. Evet diyelim. Bu arada tipim hala aynı ya. Her neyse. Yorumlara yazalım. Yorum diyorum abi. Mesaj yazalım Sedef'e. Selam Sedef. Ben Mete diyelim şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük bir <laughs> video kesintisinden sonra devam ediyoruz. Selam Mete dedi. Ben Mete, abi bir dakika, niye ben Mete yazdım? Her neyse. Nasılsın Sedef diyelim şöyle. Ne yapıyorsun diyelim. Hani ilgi gösterelim. Sonuçta hani onun da doğum günü olduğu için arkadaşlar, iyiyim Mete, sen nasılsın dedi. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni gördüm, daha iyi oldum diyelim.
O da bakalım. Bu arada kendisi 3 levelmiş. Hadi buna bir de en iyi arkadaşlık isteği atalım. Ne de olsa doğum günü ya arkadaşlar. Şöyle. Yazık ya. Yani yazık demeyelim de yani. Mutlu olsun yani doğum gününde hiç değilse. Teşekkürler dedi. Kaç yaşındasın diyelim. Şöyle. Ama yaşındasın yazılıyor mu? Daha yazdım lan. <laughs> Her neyse abi. Bekliyoruz mesaj yazmasını. O arada 12 ha 12 dedi. Ha sen küçükmüşsün. Küçükmüşsün benden diyelim. Benden diyelim. Şöyle. Aa diyelim niye yazdım ya? Neyse gülücük atayım şöyle. <laughs> Bu arada 3 tane şey varmış. Bunu da videonun sonunda açarız abi. <clears throat> Sedefçim. Doğum günün. Hatta doğum günün. Değil mi bugün? Diyelim şöyle. <clears throat> Bekleyelim mesaj yazmasını. Oy oy oy, durumum kalp olmasın sadece ya. Bir de elmas ekleyelim şöyle, hatta bir de şu Love It benim en sevdiğim şeyi ekleyelim. <laughs> Bu arada durumunuza xMetk yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Evet Mete dedi. Doğum günün kutlu olsun. Nice yaşlara dostum diyelim şöyle. Ha. Ve diğer hesabıma girip sana bir tane drip atacağım. Hemen diğer hesabımıza girelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şöyle bir şeyde bulunmak istiyorum. Diğer hesaba girip drip atacağımıza, yani neydi ismi ya? Piksel atacağımız arkadaşımıza dedim ki sana bir VIP kodu vereyim dedim. Belki kullanırsın falan diye düşündüm. Hemen bakayım, VIP kodunu yazayım abi ben buraya. Şöyle. Tamam. Şöyle gönderelim arkadaşlar. Bak bu senin VIP kodun diyelim. Şöyle. Ha, tamamdır. Yani böyle takipçilerime VIP dağıtmayı cidden baya baya seviyorum açıkçası. Yani insanların mutlu olması beni mutlu ediyor bu. Bu arada baya önceden bazı videolarım vardı. Hani böyle takipçilerimi mutlu ettim falan filan diye. Çok teşekkürler Mete yazdı. Tamam. Rica ederim diyelim. Şöyle rica ederim yazalım. Mete odama gelir misin dedi. Tamam dur bir dakika gelelim dostum. Ayıp ediyorsun yani. Bu arada videoya bir bakmam. Neyse bakmayayım ya. <laughs> Şöyle odasına gidelim. Bakalım bize söyleyeceği şey neymiş. Bana dedi Instagram'dan yazdı, sana böyle böyle bir şey demem gerekiyor falan dedi. Odasına geldik. Şimdi şöyle bir dakika, bir içime girme. <laughs> Geldim Sedef. Diyelim şöyle gülücük atalım hatta. Gönderelim. Yanına da gidelim. Mete dedi.
Efendim Sedef diyelim şöyle. Sedef de güzel isim bu arada ha, bir şey diyeyim mi? <laughs> Tamam. Benimle çıkar mısın? Bir dakika, şimdi takipçim bana çıkma teklifi falan mı ediyor abi? Ciddi olamazsın. Ne? Ama sen benim takipçimsin. Olmaz ki diyelim şöyle. Yani cidden olmaz arkadaşlar. Şu an ben böyle bir şey beklemiyordum. Hani şey falan zannediyordum. Hani videoda beni göster falan diye zannediyordum. O yüzden videoyu açmıştım. Bir dakika, şu an hiç beklemiyordum abi. Bir şey olmaz diyor ama benden küçüksün de. Hatta ve hatta kardeşim yaşındasın. <laughs> Pardon da. <laughs> Kardeşim yaşındasın. Diyelim şöyle. Allah Allah. Abi şu an şoka uğramış biriyim şu an. Bir şey olmaz ki. Ne bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sedef. Olmaz. Anlamıyor musun? Sen benden yaşça küçüksün. Yaşça küçüksün. Olmaz ki. Evet abi, yine bir yaşıma daha erdim. Videoda takipçim çıkma teklif etti. Çıkalım yine de fark etmez dedi. Abi fark etmez olur mu yani? Olmaz Sedef. Yaş fark etmez diyor. Olmaz Sedef yani benim sevgilim var ne de olsa, var ne de olsa. Heh. Yani olmaz yani. <laughs> Fark etmez ama gönül işi bu. <laughs> Gönül işi olmaz, olmaz işte. Benim sevdiğim var. Üzgünüm. Vah vah <laughs> derde bak diyor oradan biri de. Benim sevdiğim var, üzgünüm. Nokta nokta nokta. Abi yapacak bir şey yok yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ciddi ciddi bir yaşıma daha erdim. Videoda takipçim bana çıkma teklif etti. İnanılmaz ya. Cidden inanılmaz. Kusura bakma yani. Kusura bakma. Ama yani olmaz. Vallahi billahi olmaz yani. Olmaz. Ayrıca sevgilim var ve onu seviyorum yani. Seviyorum yani. Diyelim şöyle. Kusura bakma. Tekrardan. Diyelim ve çıkalım abi lobiden. Çünkü <laughs> şeyden, odadan. Abi cidden bayağı şaşırdım şu anda. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ne de olsa takipçim ve benden yaşlı küçük birinin bana böyle demesi garibime geldi açıkçası. Her neyse yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu hayat böyle. Kimisi sever, kimisi sevmez.
Yazık oldu Sedef'imize, <laughs> Sedef arkadaşımıza. Her neyse bu videonun da sonuna geldik. Biraz değişik bir son oldu biliyorum ama her neyse kanalımıza like atıp yorumlara abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay xMetk ailesi.